Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Cengiz Akarçeşme. Bugün size iPhone 4, iPhone 4S veya iPhone 5 cihazlarımızla cihazı DFU moduna alarak nasıl sıfırlayacağımızı anlatmaya çalışacağım. Öncelikle görüyoruz cihazımız şifresi aşırı derecede bloke edildiği için iPhone etiketi değil iTunes'a bağlayın yazıyor. Yani cihazı iTunes'a bağlamamız lazım ama iTunes'a bağlamadan önce de cihazı DFU moda yani kurtarma moduna almamız lazım. Bunu nasıl yapacağız hep beraber anlatmaya çalışıyorum. İlk olarak cihazın power tuşu artı home tuşunu kullanarak bu işlemleri yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Cihazımız açık. Kabloyla bilgisayarımıza bağlı. Cihazımız kapanacak. Görüntü gidecek. Bakın home tuşuna basıyorum ama power tuşunu bıraktım. Bilgisayar birazdan onu tanıyacak. Evet, artık iki tuşu da bıraktım. Cihaz şöyle biraz bilgisayara yaklaştırmaya çalışacağım kamerayı. Artık cihaz kurtarma moduna geldi. Bundan sonrası artık bilgisayardan yapacağımız işlemler. Tamam dedikten sonra gördüğünüz gibi iPhone'a geri yükle yazıyor. iPhone'a geri yükle diyoruz. Geri yükleme ve güncelleme yapacak. Evet arkadaşlar, ortalama yarım saat kadar, 45 dakika kadar süren bu işlem sonucunda artık iPhone'umuz sıfırlanmış oldu. Yeniden kurulum istiyor gördüğünüz gibi. Bundan sonrası artık kolay iş. Kurulumu yapıyoruz. Sim kart deliğini açtık. Evet. Dilimizi Türkçe olarak seçtik. Ülkeyi seçtik. İşlemler gayet basit. Bir kere daha anlatıyorum. Açma kapama tuşu ve Home tuşuna basıyoruz. Önce Home tuşuna, sonra Power tuşuna bastık. Bekliyoruz. Cihazımız kapandı. Power tuşunu bıraktık. Home tuşuna basmaya devam ediyoruz. Bilgisayarımız cihazı gördükten sonra evet, anlatmaya devam ediyoruz. Cihazımızı bilgisayar gördükten sonra artık elimizi Home tuşundan da Power tuşundan da açma kapama tuşundan da bırakıyoruz. Daha sonra da cihazın kurulumunu yaparak işlemi tamamlıyoruz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.